Selam arkadaşlar. Bir süredir yine çekemedim videoları. Farkındayım. Hepiniz bekliyorsunuz. Ama işte hayatıma başka bir oyun girdi diyelim şimdilik. Onunla ilgili de video çekeceğim. Çok aksattım biliyorum bu oyunu. Hani bundan sonraki dönemde bunu telafi etmeye çalışacağım. Şimdi en son bıraktığımda şey oldu biliyorsunuz. Kamerayla mikrofonun kaydı bir anda devre dışı kaldı. O yüzden son kısımda şey yapamadık. Değerlendirme yapamadık beraber. Yani aslında çok yapacak da bir şey yok. Birazcık şeyle uğraştık. Burger'la biraz uğraştık. Belki biraz haddinden fazla uğraştık. Yani çok gereksiz uğraştık. Ben de tabii şey yaptım. Hani rahat davrandım birazcık şey için. İşte biraz bufaloları öldürsün. Onlar onun şeyini, canını yavaşla şey yapsın, indirsin filan. Böyle karşılıklı fayda sağlayalım filan diye. Şimdi ne yapabiliriz? Neyi atabiliriz? Ya aslında çok fazla etim var. Gerçekten hani bunları almanın bir yararını görmüyorum şu anda. Yani dostum şöyle bir etrafına bak istersen. Şu kıyımı gör. Ondan sonra bana saldır. Allah aşkına. Belanı arıyorsun hala. Şimdi Burger sağ olsun bayağı bir şey yaptık. Bu da 3. seviye olmuş bu arada. Onu bir haklayabiliriz. Burger sağ olsun bayağı bir şey yaptık. Et sahibi olduk. Şunu da hemen vuralım. Gitsin gitsin. Sonra tekrar dikeceğiz. Bir arkadaşım şeyi buraya, bu örümcek yuvasını buraya dikmemin hata olduğunu söyledi yorumlarda. Hani ben hata olduğunu düşünmüyorum. Kendisi oynadığı zaman kendi oyununa göre hatalı olmuş olabilir. Ama bence değil. Çünkü sonucunda bunların hepsi bir strateji ve beni izleyen arkadaşların şunu öğrenmeleri lazım. Herkesin stratejisi farklıdır bu hayatta. Hani illa sizin yönteminizle bir şey yapmak zorunda değilim ben. Kendi yöntemlerim var ve bu yöntemlerle anlatmayı seçiyorum. Ha, bir de şu da var. Yani hani böyle bir şeyler öneriliyor bana. İşte şöyle yap, böyle yap, onu öyle yapsaydın, böyle yapsaydın diye. Bunun şeyleri demiyorum. Hani iyi niyetli bir şekilde bana bunları söyleyenleri demiyorum. Ama böyle hani böyle bilmişlik yapanlara uyuzum. Gerçekten sinirleniyorum. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani ben bu olaya niye başladım? Şey için başladım.
Hani işte böyle Don't Starve'ın normal halini oynayabilen ama bir şekilde Reign of Giants'tan sonra sıkıntı yaşayan arkadaşlar için hazırladım. Ben zaten bunu ileri seviyede Don't Starve oynayan arkadaşlar için yapmadım. Yani eğer kendileri için kendilerinden daha iyi oynanış tarzını sunacağımı bekliyorlarsa o arkadaşlar onu beklemesinler. Çünkü öyle bir şey yapmayacağım. Tamamen oyunu orta seviyede oynayabilen, hani Reign of Giants'tan önce böyle takılan, mis gibi oyun oynarken bir anda Reign of Giants'taki mevsim geçişleriyle beraber sürekli ölüp ölüp duran arkadaşlar için hazırlıyorum ben bunu. Hazırladım daha doğrusu, artık bitti gitti zaten, yani bütün stratejileri gösterdik. Geri kalanı hani bu oyunla ilgili çekeceğim videolar artık şeyde sonlanacak. İşte en son şey yapacağız bir tane. Dediğim gibi işte dünyanın en iyi üssünü hazırlayacağız dedik. Ya tabii o da hani bir ilgi çekmek için bir şey aslında. Tabii ki dünyanın en iyi kavramı herkese göre değişir. Dünyanın en iyisine kim karar veriyor ona göre değişir. O yüzden de hani böyle güzel, yakışıklı bir şeyler yapacağız. Elimizdeki kaynaklarla, hiç şey yapmadan, legal olmayan bir şey yapmadan tamamen kendi alın terimizle bir şeyler hazırlayacağız. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Ha, şu arkadakileri de alacaktık değil mi? Allah'ım, konuşurken aynı anda şey yapmak o kadar zor ki. Hani eskiden bununla ilgili yakınan YouTuber'ları görürdüm. İşte şey yaparlardı arkadaşlar, işte göründüğünden daha zor anlatırken oynamak falan diye. Ama gerçekten insan öyle oluyor. Gerçekten de şey oluyorsun yani böyle. Bir zırvalıyorsun. Şimdi şunu yapalım. Bunları yapalım. Bir tane daha pişirelim, onu yanımıza alacağız. Buradan. Nerede kalmıştık? Diğer üstte kalmıştık. Diğer taraftaki şey çalışmalarında kalmıştık. Şimdi ben bu videoda da bir önceki videoda gördüğünüz üzere hani şeyler gördünüz. İşte atlatmalar gördünüz böyle aralarda. Şimdi onların sayısını hani birazcık da size alıştırmak için yapıyorum. Aralarda bütün her şeyi izlemek isteyen insanlardan olduğunu da biliyorum. Hani şey yapıyorum, anlamaya çalışıyorum, onlara da hak veriyorum. Ben o kadar değilim. Yani çok saçma sapan boşluk şeyleri izlemek istemiyorum. Ama yine de dediğim gibi şey yapacağım. Azar azar da olsa göstereceğim ne yaptığımı. Ama daha çok artık şey, bu seriyi bir an evvel bitirmek istediğim için ve hani diğer şeylere geçmek istediğim için bu en iyi üst kısmını bayağı hızlandıracağım. Çünkü aralarda da videoyu falan hiç böyle kaydetmezken kendi kendime oynayacağım.
Şimdiden başlayabiliriz aslında. Ben şu şeye doğru gideyim hiç düşünmeden. Bir tane şey var elimde. Oralarda avlanırız, bir şeyler yaparız, çözeriz. Şu bir dakika neredeydik? Heh. Üssümüzün şimdi son hali ne durumda? Bakın arkadaşlar şu bölgeyi, yani şuralardan itibaren şöyle, şuralardan itibaren şuraları filan komple temizleyeceğim. Bayağı bir uzun süreceğini düşünüyorum bu şeyin. Oyun süresiyle kaç gün sürer? Şu anda 53. gündeyiz. Geri döndüğümüzde görmüş olacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi tabii kış geldi. Ben onu tamamen unutmuşum. Şu geri dönmek zorunda yaptığım bütün her şeyi yarıda bırakmak zorunda kaldım. Şimdi hatırlarsanız şunu görmüştük. Onu alacağım. Buraya kadar da gelmişken şuradan birazcık böyle şey toplayalım. Şu bufalo yünlerinden toplayalım. Şunu da giyeyim üzerime. Evet. Buradaki şeyleri de alalım. Şunları alalım. Bunlar şu geçirdiğimiz bir şeyde buraya geldiğimde, daha doğrusu yani bu bölgeye geldiğimde üssümden şey yaptım. Bu üssümdeki rotlarla ve işte etraftan topladıklarımla tarlamda birazcık sebze yetiştirdim, hızlandırdım. Yani biliyorsunuz tarlaya bir şey koyduktan sonra bir dakika, onu nasıl yapalım? Şuraya birleştirelim. Tarlaya bir şey koyduktan sonra hızlandırabiliyorsunuz bu şeyi, yapım aşamasını. Bunu kenara koyayım. Sanırım bir tane tarlayı şey elde edilebilir hale getirmek için 5 tane mi gerekiyordu? 5 tane falan gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aslında bir dakika, şunu bir yiyelim. Değil mi? Şunları da birazcık yavaş yavaş almaya başlayayım. Şunu da 4 tane var. Bunlar bayağı bir işe yarıyor. Bunları taşıyalım yanımızda. Ya da bir dakika, şunu bırakabilirim. Tamam. Bol bol ot da toplamam lazım aslında. Neyse, bunların hepsini yapacağım. Ama ne ara yapacağım? Sen git şuraya.
33 tane şey oldu. Güzel. 33 tane yün oldu. Yünlere gerçi çok o kadar fazla gerek yok, ihtiyaç yok ama olsun. Buradaki buffalo kıyımından sonra hatırlarsanız, çok güzel şey yapıyoruz. Donuyoruz. Bir dakika. Şey var mı yanımda? Yok. Bu beni eve kadar idare eder mi acaba? Etmez. Bir dakika. Şuraya hemen bir tane yalandan yapalım. Buffalo kıyımından sonra ben hani burada hiç buffalo kalmadı zannediyordum ama bebekler vardı. Siz de gördünüz, hatırlarsınız. Onlardan şey yaptık. Onlar gene üremişler burada ve bayağı sayıları artmış. Sıkıntı yok yani. Ha, ben çantayı burada unutmuştum değil mi? Burada bırakmıştım daha doğrusu. Dur bakayım. Ha, evet. Şunu yok. Bunu giymeyelim. Bir dakika, şunu alalım. Devam. Donana kadar buradan gideceğiz. Şurada da diş var. Onları da şöyle combine stack yapalım. Tabii daha sonra bunu almayı da unutmayın. Yalnız şimdi biz donacağız. Neredeyiz? Eve geldik mi? Geldik. Tamam, orada şey olmaz. 2 dakikada canınız gitmez. Yani gider de bir şey olmaz. Evet. Şimdi şunları şöyle bir güzel ısıtalım. Kuşu da tuttuk. Gel bakalım. Tuta tuta karga mı tuttuk ya? İstemiyorum kargayı. Yürü git. Şunları şey yapalım. Şunu buraya bırakıyorum. Kıyafet mıyafet bütün her şeyi yapacağız. Yapacağız yapmasına da. Ay. Hangi birini ne zaman yapacağız? Chester sen de gel. Yani sırt çantası kullanmıyor olmamın tek yolu Chester taşımak. Gel. Chester çoğunlukla başıma bela alıyor. Bir de onun ölmesini şey yapamıyorum. Yediremiyorum bir türlü böyle kendime. Yani evet, daha sonradan tekrar yenisi geliyor ama yine de insanın bir canı sıkılıyor yani. Şunu filan artık şey yapabiliriz.
Bir yerde dursun. Bizim bir tane yağmur şeyimiz orada. Tamam, sen gel. Bu aralar şimdi yağmur da yağacak. Sen bir dakika şurada dur. Hayır, burada dur. Orada da mı duramıyorsun? Tamam peki bir dakika. Şöyle dur o zaman. Dişler. Dişleri nereye bıraktım? Chester sana bıraktım değil mi? Gel. Aa. Yok. Buraya bıraktım. Buraya bıraktım. Tamam. Evet. Buraya bırakmışız. 40 tane saman orada. Şey orada. Bildiğin kış geldi ve ben hazırlık yapmadım ya. Hiç unuttum yani kışın şeyini. Ama kış çok kolay. Hani kıyafet giydikten sonra ve ateş yakabildikten sonra kışla ilgili herhangi bir şey korkmanıza gerek yok. Şu tarladan bunlar falan çıktı. Bunlar beni bütün bir kış boyunca idare etmezse de yine de şey yapar yani. Yine de fena değiliz. Bu konuda da. Bir dakika. Şimdi şu. Şu. Burada ne var? Şu. Sen de ayrıca gel. Burada dur. Bir diş. Burada bizim altınlarımız bir yerde var mıydı? Evet. Buraya gitsin. Orada hiç taşımız yok. Deli gibi de taş kesmemiz lazım. Şimdi balta, ikinci baltayı yapmışım. Yanlışlıkla, neyse tamam. Bunu alıyorum. Kazmam var zaten. O da onun içinde kalsın. Yalnız yeni bir tane şey yapalım. İp. Hı. Şunu çantanın içine bırakabilirim. Ama değil ya. Aman. Yine mi karga geldi? Ha, kurbağa şey yaptığım için kurbağa sandviç oldu. Sen dur burada. Tam burada dur. Ya arkadaşım şurada şey dururken Allah'ım ya. Gereksiz yere öldürmek zorunda kaldım seni. Gerçi bunu şuraya koyayım. Bundan koyalım. Bundan koyalım.
Buna konsana ya. Bir tane şey yapsak. Bunu da toplayalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Alalım. Bunu şunun içine koyalım. Yok. Şunu koyalım. Şuraya koyalım. Evet. Şimdi bir şapka. Şapka, şapka, şapka. Bundan ne istiyordu? 2 tane diş, 8 tane şey. Bizim var mı yeteri kadar? Diş vardı. Tamam, dişi. Bundan 2 tane alayım bir dakika. Allah'ım, bu karga gerçekten. Karga mı o? Evet. Karga. Salak mısın arkadaşım sen? Hayret bir şey ya. Ne yaptırdığımı da unutturdu. 1, 2. 2 tane alacağız. Geri kalanını yerine koyalım. Örümcek ağları nereye kaldırdım ben? Burada. Sen de gel. Chester bir dakika. Şimdi öncelikle kıyafet. Şunu dikeceğiz. Bunu hangisinde dikiyorduk? Şimdi gel sen. Benim şapkam nerede? Chester. Gel buraya. Açıkla. Şimdi öncelikle şunu bir tamir edelim. 67 bir tane daha olsa yeter. Şunu da bir tane tamir edelim. 16. Güzel. Şurada dursun. Nerede benim bu taşım? Taşlarım daha doğrusu. Ha, şeye kaldırmıştık değil mi? Bu taşların bir bug'ı var arkadaşlar. Bakın yere koyduğum zaman böyle kırmızı gözüküyor. Daha doğrusu şöyle. Mesela bazen yerde kırmızı gözüküyor. Alıyorsun sarı oluyor falan filan. Veya üzerinde sarı gözüküyor. Yere bırakıyorsun. Isınmıyor. Hiçbir zaman için sarıya dönmüyor. Eğer yere bıraktığınız halde hiçbir zaman için böyle kırmızıya ve sarıya dönmüyorsa birkaç kere alıp yere bırakın. Ondan sonra düzeliyor. Şimdi şunu şöyle yapacağım. Bir saniye.
Gelelim kıyafetlere. Şimdi bizde ne vardı? Buffalo Hat ve Winter Hat. Çok kısa, hemen bir saniye sizi bekleteceğim. Bir şeye bakmam lazım. Evet arkadaşlar, bu kıştan korunma ile ilgili bir test yapmıştım ben zamanında ve onu YouTube'a kanala eklemiştim. Şimdi ekranın burada kenarında onunla ilgili bir link koyacağım. O videoyu lütfen hani şu anda izlediğiniz videoya burada ara verip bence bu koyduğum linkteki videoyu bir izleyin. Gerçekten yararlı bir video. Orada mesela ben şimdi kendim de unutmuşum. Hani en ölümcül kombinasyon hangisi olur diye. Tabii ki Buffalo Hat şey yapıyor, önde gidiyor. O yüzden ondan yapacağım. Hani Buffalo Hat zaten o konuda en iyisi. Şeyde de yeleklerin içerisinde de, bir dakika, neredeydi onlar? Şimdi bizim üzerimizde Breeze Vest var. Şöyle göstereyim. Breeze Vest daha düşük bir koruma sağlıyor. Puffy Vest en iyisi. Bunun için de bu Kofalant'tan yakalamamız gerekiyor. Çok zor bir işlem. Şimdi onun peşinde koşmak lazım vesaire filan. Heatstone, Breezy ve Buffalo Hat kombinasyonuyla devam edeceğim ben. Şey olursa da ileride Walking Cane şeylere, MacTusk'lara gitmemiz lazım. Yolumuzun üzerinde de işte hani o şey Kofalant izi görürsek gideriz, öldürürüz. Hani bu kışa hazırlıklar şu anda benim genel uzun uzun süreli planımı birazcık bozmuş oldu. Ya kışa hazırlıklar dediğim işte gördüğünüz kışın içine girdiğimde hazırlık yaptım. Zaten çok da bir şeye gerek yoktu. Hani iki tane tüy keseceksiniz alt tarafı. Buffalo wool. O da çok basit. O benim, bırak. Şey yaptığınızda Kofalant kesebilirseniz eğer. Aa, şuna girseydin ya be çocuğum. Şeyi alalım. Glommer'ı alalım. Kofalant eğer kesebilirsek veya işte kesebilirseniz işte o şey iyi olan yelekten yapabilirsiniz. İyi olan yelekle beraber şu Buffalo Hat ve Heatstone kombinasyonunda kullandığınız zaman artık hiç donmazsınız. Başınıza da hiçbir şey gelmez. Sıkıntı olmaz. Şimdi MacTusk'lara gideceğim. Onun için de Yanıma koruyucu kıyafetlerimi alacağım. Ya ben nereye gidiyorum? Ha. Gel bakalım Glomer. Sevgili Glomer. Mactusk'lar için kıyafetlerimizi, savaş şeylerimizi giymemiz lazım. Ekipmanlarımızı. Hazırlık yapmamız lazım. İnşallah şey düşürürüz. Bir tane Walking Cane'imiz olursa süper olur. Böylece bu yavaş giden işkenceden kurtulmuş oluruz. Karga mı o? Karga değildir inşallah. Sen şurada dur. Hı. Bakalım. Oh sonunda ya. En sevdiğim kuş. Güzel. Şimdi Open Icebox. Öncelikle eggplantlerimizi verelim. Güzel. Ya of. Sen ısına dur. Biz gelin bakayım. Kaç tane çıktı? Seni de bırakabilirim artık. Seninle de işim yok. Kaldı mı başka? Sanki 4 tane vermişti. 3 tane mi vermiş? Neyse. Yapacak bir şey yok. Bunları alalım. Şunu hemen bir... Aa, kışın yapılamıyor. Tüh ya. Tüh. Bak buna çok üzüldüm. Neyse artık başka başka bahara. Bunu da ne yapacağız? Bunu da yiyeceğim, ne yapacağım? Şimdi bir dakika. Sevgili Chester, bir gelsen. Sende neler vardı? Bunlar var. Ha, şunu alacağım. Değil mi? Yağmur şeyine de gerek yok artık. Bu bunun da dursun. Bir tane buraya da yedek bir şey yapmanın zamanı gelmiş. Chest. 3 tane. 1 2. Ya lütfen ya. Chester al şunu. Şey var mı üzerinde başka? Bunu bırakacağım. 2. Board yapamıyorum çünkü şey yok. Ama dur, Chester'da vardı.
3. Structures. Gel bakalım. Sen de şurada dur. Karnımın aç olduğunu görmemişim yine. Tamam. Şimdi şu elimizdeki fazlalıkları bir bırakalım oraya. Neyi bırakabilirim? Şunu bırakabilirim. Bir arkadaşım şunu demiş. Bunu ben hani bunu hiç üzerinde hiç kullanmıyorsun diye bana veryansın etmiş. Kullanmıyorsun ama üzerinde taşıyorsun falan diye kızmış. Arkadaşlar bunu kullanmıyorum çünkü çok değerli. Bir. İkincisi üstümde taşıyorum çünkü bir şey olur. Gece yaklaşır ve şu sekmeye tıklayıp şuranın bunlar gibi böyle gri olduğunu görürsünüz ve çok üzülürsünüz. O yüzden hani bu oyun zaten 700 yılda bir başına gelebilecek olan ihtimalleri engellemek ve onlarla ilgili kendini korumayla alakalı bir şey. Dolayısıyla hani ben böyle yapıyorum. Şunu da chest'te tutabiliriz. Değil mi? Sanırsam tamamız. Evet, şimdi bakalım etrafta en yakın şey nerede? Bayağı da oldu oynayalı. Gözüm falan artık bulanıklaşmaya başladı. Siz görebiliyor musunuz? Bu oyundaki seyirci olmanın, yani YouTube videosu izlemenin en kötü tarafı şu. Ben de hani böyle çok izliyorum, şey yapıyorum. Ha, şurada var. Ya oynayan kişi göremediğinde fakat siz gördüğünüzde çok sinirleniyorsunuz. Hani böyle insanın böyle içi şey oluyor. Allah'ım gör artık hadi işte orada falan diye ve oynayan kişi göremeyince de işte böyle komik durumlar olabiliyor.